Babuşlar.
Babuşlar, ben Çağan.
Ben Bora.
Bugün sizinle birlikte FNAF oynayacağız beyler. FNAF iki bu arada. Güzel bir oyun yani. Hadi aç oynayalım.
Evet.
New game. Yes bro. Oy bakalım şimdi bir iş var bizim için. yüz dolar haftalık. Hmm, abi çok az bu arada, ben nasıl? Ben mesela bu arada sen girer miydin lan yüz dolara haftalık FNAF'a?
Hayır.
Ben de girmezdim.
Neyse başladı.
Abi bak şimdi. İlk geceye geçsek.
Buralar zaten kolay olarak geçiyor. Zaten evet, Allah
Abi çok sıkıntı bu değil mi?
Uh, hello?
kahretsin ki.
Hello, hello?
Hello. Merhaba merhaba.
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
<laughs> Abi ya kafayı yiyeceğim şimdi burada. Bekle. Aa dur, Puppet şey nerede?
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started
Puppet çok sıkıntı abi ya. Dövüyor bizi Puppet sürekli.
Puppet.
down this new and exciting career path.
Lavuk nerede? Fox lavuğu nerede? Oha burada iki tane FNAF şey var.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
Bak bir bundan var, bir de bunlar var. Bir de bunlar var. Bir de bunlar var.
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the
Abi dur. Abi çok korkuyorum bu arada.
Orada gözüküyor ya.
company.
Oraya biri
Uh,
Aa.
geldiğinde.
that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I, I want to
Sen yapmaya çalışıyor.
Balon var burada.
reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Kur kur. Puppet'ı kur bence, zamanımız o.
They've spent a small fortune on
Yok lan niye böyle ya?
Full zaten.
these new animatronics.
Daha ilk gün ya.
Uh, facial recognition, advanced mobility.
Abi çok korkunç abi, ne diyorsun?
They even let them walk around during the day. Isn't that neat?
<laughs> Ya.
<clears throat> But most importantly, they're all tied into
Abi.
Onların daha hiçbir şey yapmıyor.
some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Ama FNAF'ın hikayesi ne lan? Sen biliyor musun? Ben hiç bilmiyorum. Çok az biliyorum yani.
Heck, we should be paying them to guard you.
Anlatayım bildiğim hacı işte. Bir tane ısırık var.
Uh, now, that being said, no new system is without its kinks.
Şu William Afton'un çocuğunu ısırıyor şey. O da Freddy'nin ruhuna geçiyor işte.
Uh, you're only the second guard to work at that location.
Öyle. Sonra.
Uh, the first guy finished his week but complained about conditions.
Springtrap da aslında William Afton bro.
Uh, we switched him over to the day shift.
O iyi oğlum ben ne kadar bilgi bir adamım ya.
So, hey, look at you, right? Uh, mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Müzik kısmış bence bu arada. Nerede? Oo. Oğlum hayır, ne yaptım ben?
Now, from what we know, that should be impossible.
<laughs>
Uh, that restaurant should be the safest place on earth.
Tamam ben de.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night
Hadi sen de bu arada. Abi şakasın sen. Kur şunu var ya, ağzımız çöp abi sonra.
Onların hepsini yer tek
mode. So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Oğlum aç şu şeyi.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's
Kaçıncı kamerada lan Puppet?
burada.
your office.
Ha.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Abi sürekli açılıyor ama buraya böyle bir şey olabilir mi?
So just every once in a while, switch over to the
Saat üçtür. Mutlaka biri gelir.
Niye?
prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Oğlum bence koca geceye boş geçmezler ya.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect
Aha aha ilerleme var, ilerleme var.
Nerede?
one of them.
Ay. Abi sıkıntı büyük.
Uh,
Buradan oraya gelmiş.
Bak daha
and as for the rest of them, we
Dur dur
iki şey var.
have an even easier solution.
puppet.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into the suit.
Abi çok korkuyorum ya, biliyor musun? Abi hadi beş olsun.
So hey, we've given you an empty Freddy
beşte mi bitiyor da altıda mı?
Hatırlamıyorum ki.
Ben
Aha
Fazbear head.
hatırlamıyorum.
Chica da geldi buraya.
Problem solved.
Abi gelmesin ya bu arada, ben istemiyorum yani.
You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Aha aha buraya da bir ha, burada zaten
Oğlum şeye gir,
Eventually, anything that
vardı.
Puppet'a gir.
wandered in will wander back out.
Aa Bora. Dur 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 dur.
Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design
Önemli bir şey.
Devam ediyor oğlum.
of the building.
Tamam, ses kaydı çıkmış, iyi.
You may have noticed there are no doors for you to close.
Ben ses kaydı kapalı zannettim.
Puppet şey yedi.
<laughs> uh, but hey, you have lights, And even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Oh, oh, oh. Oh,
Üstü.
So don't worry about the place going dark.
çan çan çan. Çok büyük sıkıntımız var.
Neden?
Bak buraya da gelmiş biri.
Well, I think that's it.
Ha, o vardı oğlum zaten.
Uh, you should be golden.
He.
Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to.
<laughs> Maymun.
Allah bak buraya oynamış.
Uh, keep the music box wound up.
Allah.
Abi ne diyor bu adam?
Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Şeye bakacağız o zaman, bekle.
Bak şimdi Allah.
Altıda bitiyormuş demek ki.
Allah.
Anam.
Buraya buraya değil.
Dur, havalandırma gelecek yakında, havalandırmaya.
Şu, şuraya gelebilir.
Ya oradan gelecek ya havalandırmadan gelecek. Havalandırmadan gelecek bence.
Havalandırmadan gelmez bence, ortaya gelecek.
Havalandırmadan gelecek bu arada.
Puppet şöyle.
Havalandırmadan gelecek yüzde doksan ihtimalle bu arada, ben söyleyeyim sana.
Puppet çok risk.
Kapa kapa.
Allah.
Altı oldu.
Tam biri gelmiş. Chica gelmişti orada.
Oy öyle mi abi?
Tam Chica geldiğinde.
Abi <laughs> eşek ya bu ara. Adamım benim ya. Çok bu ara abi. Biz bu işi başaracağız. Arkadaşlar bugün üçüncü güne kadar gelmeye <laughs> çalışacağız. Bu videoya beş like gelirse. Oy.
Ki şu kamerayı da hareket etsek şu puppet şeyi önemli.
Uh, hello? Hello? Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural.
Abi ya bro. Abi.
Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Bir dakika bu arada. Bu arada papıt kur, papıt kur, papıt kur.
Puppet.
Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now.
Abi ben şu adamı kapıyorum ya. Shut the hell up.
The
I love you so, devotion so.
Dur Puppet. Puppet çok risk çünkü adam açı bir anda direkt loks diye geliyor ya. Aha bak Freddy'ler, Mreddy'ler hepsi toplanmış, toplanmış. Niye toplanmış?
Abi. <laughs> Abi ya bu arada.
Allah Allah.
Porsche aç, Porsche aç. Acilen. Ah, aynen öyle adamım. Oğlum Fox yok lan.
Yok la. Bak burada onlar.
Abi Fox normalde çok sıkıntı yaratıyordu bize geçen oynadığımızı hatırlıyor musun?
Evet. Allah'tan bu sefer daha sakin.
Abi çok sıkıntı büyük he.
Öncekinde bak şu Chica eşeğe gitti, buraya geldi, buradan da oraya geçti. Yani risk yaratabilir. Chica'ya da güven olmaz.
Abi hiç beni güven olmaz bu arada.
Ee, Flash Allah'tan şey bitmiyor.
Aa Bonnie.
Allah. Bonnie geldi. Allah Foxy geldi. Foxy geldi.
Abi. Abi.
Lan ışık.
<laughs> Git lan.
Git git git. Lan Puppet.
Git.
Puppet da var ama.
Ya salak salak.
Gitti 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 gitti.
Nereden biliyorsun?
Po gitti çünkü bu kameralardan görebiliyorum. Ne oluyor?
Abi Mingle geldi. Abi.
Yo.
Baksana şuraya.
Tamam buraya gelmiş, buraya gelmiş. Sıkıntı değil yok.
Abi çok büyük sıkıntı.
Bu ne?
Çıkamam.
Allah Allah, ne oluyor?
Aa, balonga geldi.
Nereye? Nereye? Nereye?
O Freddy de şeyle geldi lan. Oğlum çok hareketli ediyor he. Bizim sağ oh sağ taraftan. Abi Fox geldi.
Foxy geldi, Foxy geldi.
Abi lütfen ya. Abi ölmek istemiyorum.
Şu an ışık var. Lan Puppet! Puppet şeyde, Puppet şeyde.
Aa hayır, bu gelmiş. Bu da var. Bu da var. Lütfen git ya.
Maske tak, maske tak. Puppet'ı ama önce yap. Puppet. Puppet daha riskli. Puppet hemen uçuyor.
Bitti.
Emin misin?
Bak.
Allah Balon var.
Oh, şuraya bak. E, balonga yok, gerizekalı. Bunny var. Bunny var. Ya defol git. İstemiyorsun. İstemediğin ortamda durma ya Bunny. Abi burada da Freddy var.
Allah.
Taciz ediliyoruz bu arada.
Fred var. Allah. Oğlum Puppet gelecek. Puppet gelecek. Bunlar uçuyor.
Lütfen. Tamam tamam tamam, kurtuldum kurtuldum. Kurtardım kurtardım. Abi yürüyün gidin ya. Kimse sizi sevmiyor.
Maskeli maskeli maskeli.
Abi niye Freddy'ye maske mi takacağım, malsın?
Freddy maskeden kaçmıyor muydu?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Oğlum bir tek sanki... Oha üç kişi birden geldi. Bunlar ne?
<laughs> Abi bir baktım.
<laughs>
Kameraya bir baktım. Bizim base'imiz orada şey var.
Oğlum aynen önümüzde yığının hemen önümüzde şey Bonnie var.
Bonnie var. <laughs> Anlamadım ki ben.
Bonnie'nin arkasında üç tane hayvan toplanmış ya.
Abi çok sıkıntıydı bu arada. He.
Devam edelim şuna.
Abi altıncı night oynayalım ya.
Altıma sıçtım ben.
Abi ben de çok korktum.
<laughs>
<laughs> Abi ya, abi bir şey olabilir mi sence? Bence olamaz bu arada. Abi kafayı yiyeceğim.
Çok da iyi gidiyorduk.
Ucube herifler ya, değil mi bu arada?
Vallahi.
Abi. Çıldıracağım. Arkadaşlar bu arada bu videoyu beğendiyseniz bize üç like ya da beş like atarsanız çok seviniriz. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar biz bu arada YouTube'da yeniyiz. Arkadaşlarınıza yaymanızı, bizi tavsiye etmenizi öneririm.
Evet tabii ya. Bu arada short satacağız bu arada. Bu arada harbiden short satalım lan. Shortslar çok önemli popüler için. Bak bu videomuzun şey atarız. Bu videoyu izleyin falan falan diye short atarız.
Arkadaşlar bir de biz
Kes, kısa kes. Bu videoyu kısa kesitler yaparız, tamam mı? Shorts atarız bir kısmını, tamam mı bu arada?
evet. Arkadaşlar bir de hype puanını yüksek tutarsanız gerçekten bizi çok mutlu edersiniz.
Ama biz daha hep açık mı?
Değildir ama boşver.
Oo, bak Mingle. Abi.
Oğlum bak bu sefer çok hızlı geldiler şerefsizler.
Abi oğlum çok geçen oğlum geçenki de çok kötü taciz edildik. Adamlar her yerde, sağda solda önde arkada.
Puppet.
Abi geçen çok sıkıntı ya. Çok korktum ya.
Puppet. Aa bak gene Bonnie şerefsiz geldi.
Bana çok kötü kalpli bir insan. Bonnie'yi hiç sevmiyorum artık.
Evet Bonnie tam bir.
Ama arkadaşlar hedefiniz ne diye sorarsanız hedefimiz. İlk hedefimiz yüz abone. Sonra bin, sonra on bin, sonra yirmi beş bin, sonra elli bin, sonra yüz bin, sonra beş yüz bin, sonra ise bir milyon.
Aynen.
Abi niye olmasın?
Arkadaşlar çabalarsanız insan istediği her şeyi yapabilir.
Evet arkadaşlar.
Mesela Enes Batur'a bakın. Aa, Foxy geldi. Foxy boku geldi.
Abi biz yine Enes Batur olabiliriz arkadaşlar bu arada. Size söyleyelim yani.
Foxy boku geldi. Açamıyorum şu ışığı da.
Abi ya kafayı yiyeceğim.
Git git. Oğlum istemiyorsun.
Abi. Gitti mi?
Gitti.
Oh be, defolsun gitsin. Oğlum şeyi nasıl yapacağız ya? Şu balongaya bak. Çok nerede?
Bal Balongay.
Çok küçük olmadan.
Allah.
Abi. Bu adam çok kötü. Abi. İki kişiler bir de. Kurusu mü?
Ya bak bak bak. Bonnie geliyor gene. Bonnie şerefsiz ya.
Nerede abi? Gel bana.
Lan çıka burada. Çıka burada. Çıka burada. Çıka burada.
Chica burada değil ya, deme ya.
Çıka burada burada.
Deme abi ya öyle bir şey. Ben inanmıyorum bu arada. Yalancı herif seni.
Balongay gelecek birazdan ki. Al sen oyna, al sen oyna, sen oyna.
Abi hayır ya, yürü git, istemiyoruz seni.
Sen oyna, sen oyna. Ben şu an gerildim biraz.
Abi defol gider misin? Abi gelme ya, lütfen git ya. Lütfen git ya, lütfen.
Maske tak, maske tak.
O maskeni takayım.
Gidiyorlar, korkuyorlar çünkü maskeni anlamıyorlar.
Abi defol git. Allah'ını seversen. Çık abi.
Ya gitti. Gitmedi, gitmedi.
Abi Allah belanı versin, bu da geldi.
Kim? Ama Balongay geldi ve şu an Puppet, Puppet, Puppet.
Ünlem çıkıyor, sıçtık. Kurdum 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 kurdum.
Ve Balongay da.
Her yerimizden taciz ediyoruz.
Şu an Balongay gidiyor.
Her yerdeler, her yerdeler şöyle. Abi yapma ya. Beni karanlıkta bırakma patron. <laughs> Bir şirketi ben kurdum. Balon Guy'dan jumpscare yemeye hazırlan. Aa yemedik lan. Abi defolup gider misiniz? Abi siktir git ya. Sen ya. Ya aa gitti. Siktir gitti. Ama çok korkuyorum ya.
Gittim, Balongay falan da yok değil mi kamera?
Gitmedi.
Kameradan baksana.
Ah siktir. Geliyor. Oy.
Allah Yuda Yuda çan ekrandan çıktığın anda şey yiyeceksin.
Ah işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Kazandık. Kazandık.
İşte bu be. İşte bu be.
Abi. İşte bu be.
Ekrandan çıksaydın eğer jumpscare yiyecek.
Yok oğlum balon koydum da daha iyi. Abi başardık sonuçta. Ama bu ne arkadaşlar, ne oluyor?
O ne?
Freddy'nin gözünden bakıyoruz. Şeyler oluyor. Ne oluyor? Sen niye? Abi jumpscare yemiyorum lütfen ya, çok korkuyorum. Böyle bir şey var mı lan gerçekten? Sen gördün mü böyle bir şey?
Hatırlamıyorum ki.
Bilmiyorum ben de. Abi. Telefon çökmesin, telefon patlamasın. <laughs> Hadi. Arkadaşlar üçüncü geceye geldik.
Bu geceyi de atlatınca videomuz burada sona erecek.
Yani bu son oyunumuz bizim arkadaşlar.
Didn't have any problems? Did uh, Foxy ever appear in the hallway?
Arkadaşlar biz videoyu bitirme kararı aldık. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Probably not. I was just curious.
Bay bay.